Yol alalım, yolda kalmayalım. Bu enerjiyle coşun. Vay be Killjoy, senin civciv de iyi iş yapıyormuş ha. Başını gördük, ortasını gördük, şimdi sıra sonda.
Bir dakika ya. Ya bak. Sayın izleyici. Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya sıfır nokta sıfır bir megabaytınızı almıyor bu tuş ya. Ya bir tane destek dedim şey, bunun ne parası var bunun ne şey, bak YouTube paralı olmadan abone olun.
Aynen böyle. İpe dizdik hepsini. Senden geçti. Öldürdüm. Yalan yok, çok iyiydi. Lazımdı da. Şimdi görecekler evrenin kaç bucak olduğunu. Eksiğiniz kalmasın. Paradan bol ne var? Harcayın. Şşt, Faslı. Canlan biraz. Silahın namlusu hep karanlıktır. Huh, tamam. Güzel. Süpersin Reis. Bomba gibisin be. Bu gerçekliğe birkaç yıldız lazım. Şu güzelliğe bak. Peki, devam ediyorum. Güm. <laughs> Kerata. Astrale çıkıyorum canlarım. Param var. Bir ihtiyacı olan o Brimstone'un uzayda uydusu mu varmış? Ha! İndirelim şu Yankee güzelini. O Brimstone'un uzayda uydusu mu varmış? Ha! İndirelim şu Yankee güzelini. Şu işin hakkını verelim çocuklar. Fena değilsiniz demiş miydim? Hatta iyisiniz bile canlarım. Çiçeğim bak bu taraftan. Fenayız, başa belayız. Sakin ol Babilli, beni takip et. Hadi hadi imha olsana. Hemen döneceğim millet. Astral muhafız işleri için astrale çıkıyorum. Reyna sen kendi işine bak, bize yeter. İnsanın karakteri ilk hareketinden belli olur. Şimdi bir bana bakın. Bana. Güzel. Güzel. On numara beş yıldız. Hadi kim olduğunuzu gösterin. Dimdik durun, sarsılmayın. Sıkıntı değil, sorun yok. O Killjoy'un oyuncaklarla oynama yaşı geçmiş, haberi yok. Uzandılar ama erişemediler ha. Reis kuşum, hadi gel cozutalım. <laughs> Kalbini kırdım gitti. Düşman Reyna'yı gözü dönmeden harcayın gitsin. Onlardan yukarıdayız. Reis balım, her tarafı patlatmana bayılıyorum. Lütfen biraz daha çaba. <laughs> Karşıdaki Omen'a dikkat. Hayalet kılıklı arkamızdan dolanmaya çalışacak. Boş verin. Baştan başlıyoruz, tamam? Tabii ki biz kazandık. Çiçeğim, niye şaşırdınız ki? Yeter Phoenix, öve öve bitiremedin kendini. Derin bir nefes al. Kafayı iyice boşalt. Tamam. Hadi gidelim. Çiçek böcek severim ama buranın bir tadı eksik. Böyle bir cıvıl cıvıl olsa, hani biraz renk falan. Eh, bu da bir şeydir. O Reyna inecek. Şu Reyna denen yaratığı avlayın. Bitirin onu. Bakalım bakalım. Bölgeyi de savunduk, gerçekliği de. Başka şansımız yok millet. Ruhundan vurdum. Ya Cypher ya, sanki seni görmüyorum. Ben senin içini biliyorum oğlum. M V P mi? Rüya mı bu? Çimdikleyin de uyanalım.
<laughs> Seni çözemedim Omen. Ama iyi iş çıkardın. Çok kolay, çok. Kaçtım bay. Bak nasıl yerde malak. Şu hoppidi hayaleti gömelim. Hepsini patlattık, düşmanı çatlattık. Sizinleyim. Birlikte güçlüyüz. Zamanımız bol. Herkesin aklı tam burada olsun. Tam bu anda. Ha, bu mu? Kimdi o? Bizde kusur yok. Eller tetikte mi? Önce bir güzel sakinleşelim. Planım aklınıza yatmayabilir ama siz benim gördüklerimi görmüyorsunuz ki. Onlardan iyiyiz. Bu kadar basit. Kız bıçakların paslanmış. Bu zafer sizin. O mistik kızı avlayın. Yanımda kal Sage. Güvendesin. O anı kaçırdık ama sıkıntı yok. Şimdi buradayız. Bu anda. Uzun yoldan oldu ama kendi tarzımızla hallettik. Yaratık geberdi. İşi bitti. Ah! Oh! Yavrum be! Mis gibisiniz gençler. Sonsuzluk bizden yana. Fena değil Phoenix. Sende ışık var. Bir saniye gençler. Astrale çıkmadan bu yıldızlar yerleşmiyor. Ha ha ha! Bu ellerin bir tanesi yeter. Başka hayatlara artık. Ve cezası kesildi. İşte kader anına geldik. Reis, ne haber kız? Gel de bu işi şunlara öğretelim. Avcum nasıl kaşınıyor? Cezasını kestim. Amma taş kafalısın Cypher. Seviyorum seni. Ama biraz ufkunu açsam be çiçeğim. Telaş yok, rahat. Tamam. Karşıdaki omunu önce buluyoruz, sonra gömüyoruz. Sıkma beni Phoenix. Savaşçı çenesiyle değil, yaptıklarıyla anılır. Bu da kelek çıktı. Efsanesin Sage. Hadi ama balım. Kazandık. Yüzün gülsün. Üçü bir yerde. Rica ederim. Ne habersiniz cam gözler? Gençler, kiminle savaştığınızı değil, ne için savaştığınızı düşünün. Aynen böyle. Evet. Bize de tam bu lazımdı. Buralara birkaç yıldız koysam mı acaba? Astral forma geçecek vakit var mı? Geçmiş olsun amcacığım. Killjoy. Teknoloji var ama ruh yok. <laughs> Hey, tereyağsız pilav yenir mi? Yenmez, yenmez. Beşe beş. Bam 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 bam. Dümdüz edeceğiz. Dedemin selamı var. <laughs> Daha iyisi var mı? Kendini kanıtlamak işte budur. Çiçeğim, şimdi olacaklara hazırsınız değil mi dostlar? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Millet. Hadi tebrikleri kabul etmeyi bekliyorum. Cezan bu. Güzel, güzel. Ne yapacağız? Şu ihtiyar Yankee'yi revire göndereceğiz. İşimi bölmeyin ya. Karşıdaki yoru fare gibi sürünsün. Ben kartal gibi yükseleceğim. Karşıdaki Breach'in derdi neymiş? Gördüğünüzde indirin. Bitirdim. Sorun morun kalmadı. Bu sana hem hediye hem ders. Üçü bir yerde. Rica ederim. Evet. Herkes bıçak getirmiş. Viper yerlerde. Bay bay hayalet bebe. Oo, Babil'den kimler gelmiş? Ne haber? İyisin. İmha ediyorum. Umarım. Beni hafife almayın ha. Altın gibi kalbim, kılıç gibi keskin yüreğim var. Başınız dik olsun. Kazandık. Sağ ol canım, sağ ol. Vay Viper vay. Fenasın kızım. Dünya bölündü. Böyle buzların arasında kim bile bile çalışır ki ya?
Sağ ol canım, sağ ol. Hadi çocuklar, hadi kıpır kıpır. Yeneceğiz işte. Cepleri boşaltın bakalım. Bizim kalbimiz altın. Kendini kaybetme, tamam mı Viper? Aferin. Size çiçeğim diyorum çünkü çiçekleri seviyorum. Ama dikkat edin, dibinize gübre de dökebilirim. Astral boyuta birkaç yıldız mı yerleştirsem acaba? Aa, yerleştireyim. Güzel, güzel. Sen de hak edene saygı yok Breach. Ivır zıvır çok ama ruh yok. Karşıma çıktı, indirdim. Yer gök aynağı. Uh, aynen böyle. Sakin olun gençler. Uzay ve zaman <laughs> düşündüğünüz gibi şeyler değil. <laughs> Yine kazandık. Efsane miyiz neyiz ya? Hiç şüphem yoktu. Hepiniz canımsınız. Kazanacağımızı görüyorum. Ha, yine. Aha, salak. Sıkıntı yok balım, sıkıntı yok. Seni kim bu kadar üzdü Viper? Kime bu öfke? Toparlanın artık. Şimdi aynısından bir daha. Hedefe yaklaşıyoruz. Killjoy! İşleyen demir paslanmaz. <laughs> Tam da düşündüğüm gibi. Yıldız yokken olmaz. O tarihi geçmiş askeri indirin. Hadi ileri gençler. Tepelerinden baktık canlarım. Ha, bu mu yani? Zamanı geldi. Uçalım canlar. Dört dörtlük. Düzlemim sahiden yukarıda çiçeğim. Lafta değil. Zafere doğru uçalım. Ben sana dedim. Daha iyisini hak ediyorsun Viper. Biraz aç kalbini. Spike, unutmayalım ha.
Only type of light that I ever hide from is them red and blue lights. I don't sing their song. Where you at? Yeah, where you come from? How have you grown? Who you wanna become? Move your body, move a leg. Everybody here, move ahead. One to the right now, one to the left.